Merhaba, 3 Mart 2025 öğlen saatlerinde Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Merkür buradaki seyri esnasında 16 Mart'ta retro yapacak. 30 Mart'ta Balık burcuna geri dönen Merkür 16 Nisan'da tekrar Koç burcuna geçiş yapmış olacak. Merkür Koç burcundaki seyrini 10 Mayıs'a kadar devam ettirecek. Konunun detaylarını bu konuda çektiğim videodan izleyebilirsiniz. Öğleden sonra Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor. Transit Ay Boğa'da olduğunda kendinizi sevdiğiniz şeyleri yerken, içerken, tembellik ederken bulabilirsiniz. Kilo almak istemiyorsanız yediğiniz, içtiğiniz şeylere özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Huzurunuzu kaçıracak şeylerden olabildiğince uzak kalmak istersiniz. Maddiyat, paranız önem kazanacaktır. Bir şeylere sahip olmak için ağır ama kararlı davranabilirsiniz. Ay Boğa burcundan geçtiğinde duygusal enerjiler genellikle istikrarlı ve nispeten de sakindir. İnşa etme ve güvenlik anlayışı içinde olmanız normaldir. Bu durumda ilerlemeyi pekiştirmek ve statükonun tadını çıkartmak için bu ay geçişini kullanmanızı öneririm. Boğa şehvetli bir toprak burcudur. Bu nedenle de Ay Boğa'dan geçtiğinde şehvet ve konfor gündeminizin üst sıralarında yer alacaktır. Sevdiklerinize bunu göstermek, onlarla kucaklaşmak ve samimi eğlence için bu günleri değerlendirebilirsiniz. Ayın Boğa burcundan geçiş esnasında kolay kolay öfkelenmezsiniz. Ancak öfkeniz alevlendiğinde bastırılmış kızgınlıklarınızdan ortaya çıkacağından sizden uzak durmak en iyisi olacaktır. Bu dönemde sıkı çalışmak ve her şeyi sağlama almak en iyisi olacaktır. Enerjiniz her ne kadar üretken ve yaratıcı olsa da bu dönemde yeni şeylere başlamanız kolay olmayacaktır. Bu enerjinin uzun vadeli, sürekli çabalar gerektiren işler için elverişli olduğundan bu geçiş sırasında işlerinizde hızlı bir düzelme beklemeyin. Ay Boğa burcundayken sevgilinizle sıcacık bir gece geçirebilirsiniz. En sevdiğiniz yemeği pişirin, bir masajın veya bir spa gününün tadını çıkarın. Uzun vadeli romantik sözler verebilirsiniz. Dans edin, yüzün, geçmiş projeleri tamamlayın, bir şeyler ekin, hasat edin veya bahçe ya da çiçeklerinizle uğraşın. Akşama doğru Ay Plüton ile kare açı yapıyor olacak.
Ay Plüton kare transiti derinlere gömülmüş duyguların açığa çıkmasıyla zorlayıcı ve yıkıcı davranışlara yol açabilir. Bu tür yoğun duyguları veya tepkileri kontrol etmek zordur. Ancak onları bilinçaltınızdan çıkartmak iyileştiricidir. Aile veya partnerlerle duygusal güç mücadeleleri mümkündür ve ani ve oldukça acımasız hale gelebilir. Kıskançlık, manipülasyon, suçluluk duygusu, zorbalık, cinsel istismar veya aile içi şiddet söz konusu olabilir. Herhangi bir ilişki krizinde ister fail ister kurban olun, bu zorluk dönüşüm ve gelişim için bir fırsata dönüşebilir. Bilinçli farkındalık, bağnazlık, ırkçılık, korkular ve fobiler, bağımlılık ve cinsel sorunlar gibi insan doğasının diğer karanlık alanlarıyla başa çıkmaya yardımcı olacaktır. Aile sırları açığa çıkabilir. Bu da yüzleştirici olabilir veya sırlarınız veya utanç verici alışkanlıklarınız toplum içinde ifşa olabilir. Durum ne olursa olsun bu geçiş kötü alışkanlıkların veya davranışların ortadan kaldırılmasına ve duygularınızda ve ilişkilerinizde olumlu bir dönüşüme yol açabilir diyorum ve güzel bir gün diliyorum sevgiler.